Hocam şimdi malum sosyal medyada rakibin elinden sopa almaya yönelik teknikler görüyoruz.
Heh. Evet, evet.
Rakibin elinden sopayı almaya çalışmak mantıklı bir şey mi sence?
Muharebede ve sokakta rakip veyahut da düşman son derece agresif ve öfkeli bir şekilde gelecek. Bu psikolojinin bir yansıması olarak fizik de bundan haliyle etkileniyor. Sopayı rakibin elinden almak ancak saldırı o öfke dinamiğiyle, o agresyon dinamiğiyle gerçekleşmediğinde mümkün olabilecek bir şey. Hemen örnekleyelim. Geldi saldırı, saldırı geldi, pozisyonu aldık. Sonra geldik mesela buradan bir vuruş yaptık. Açımızı değiştiriyoruz. Gelen sopanın içine doğru giriyoruz. Geldi bir ve ondan sonra geliyorsun, vuruş yapıyorsun. Sonra buradan aleti alıyorsun ve vuruşa gidiyorsun. Şimdi arkadaşlar eğer bu tempoda gelirse saldırgan tekniği yapabiliyorsunuz. Şimdi bakın biz gerçek bir saldırı yapacağız. Acaba az önce yapmaya çalıştığımız tekniğin hangi noktasında savunmayı gerçekleştirebiliriz? Ben yorumu size bırakıyorum. Gördüğünüz gibi gerçek sokak saldırısında ve muharebede aksiyon böyle olur. Bu kadar şiddetli ve bu kadar psikolojik olarak da agresif saldıran bir adamın elinden sopa alabilmek neredeyse mümkün değil.
Ne yapalım, ne tavsiye edersin?
Evet, çok basit bir şey var. Rakibin elinden sopayı almakla hiç uğraşmayın. Tek yapması gereken şey rakip vuruş noktasına geldiği zaman boşa çıkma, 45 derece. Bu. Tek yapması gereken şey, gördüğünüz gibi rakip çok agresif bir şekilde gelince hedefine de varamayınca ne oluyor Tekin? Dengesi bozuluyor.
Dengesi bozulup boşa düşmüş oluyorsun.
Evet, peki sen o pozisyonda neredesin?
Yandayım, avantajlı pozisyon.
Aksiyona devam edebilecek pozisyonda oluyorsun.
Rakibi önüme almış durumdayım şu anda.
Bravo. Rakibin elinden sopa alma tekniği görüyorsanız kesinlikle inanmayın. Tek yapabileceğiniz şey vuruş noktasına geldiğinde boşluğa çıkartmak.
Onu bir daha gösterelim. Kal öyle hocam.
Bu.
Kal. Şu şekilde rahatlıkla
Aynen. Bakın burada beni zor pozisyonda yakaladığı için dengem bozulacak zaten. Boşluğa çıkıyorum. Çıktıktan sonra da uygun bir pozisyonda.
bu yapılabilir, bu yapılabilir, her şey yapılabilir.
Hatta bu yapılabilir. Elinden at. Evet. Etkili bir vuruşa da girebilir bu pozisyonda.
Çok çok evet.
Şaka şaka.
<laughs> Yayınlasana. Yalan mı?
Kamera arkasıyla yayınlayayım mı?
<laughs> Yayınla.
<laughs> İyi olur.
<laughs> Gerçekten yani.
Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yine Ekrem, Tekin ve ben güzel bir video yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah faydalanırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Savaş Sanatı SAVAS, Naci Kesener. Tekin'cim teşekkür ederim. Ekrem sana da çok teşekkür ederim.
Sağ ol hocam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.